Selam.
Merhaba.
Ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çarşamba. Sabahtan kalktık. Sabah dediysem saat on bire on yedi geçiyor. Stuttgart'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Stuttgart'ta ilk önce bir Cafe Gloria'ya gene gideceğiz. Orada güzel bir pasta yiyeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar saat bir civarı um, o geçenlerde gördüğünüz Mercedes var ya, Markus ona aşık oldu. Stimmt's?
Was?
Du bist verliebt in das Auto.
Gott.
<laughs>
Man kann doch nicht in eine Sache verliebt sein.
Bir arabaya nasıl aşık olayım? Olan, o, man kann schon verliebt in ein. Du bist, du kannst auch verliebt in den Ford Explorer sein.
Ja.
<laughs> Neyse, o Mercedes'e aşık oldu. O yüzden arkadaşlar işte iki üç günden beri hep Mercedes, Mercedes sayıklıyor. Çok pahalı. Yani biz de diyoruz aslında çok pahalı. on beş bine yakın arkadaşlar. on dört bin üç yüz. Ee, ama aslında söylemek istediğim şey, şimdi bizim gibi, moment. Şimdi diyelim ki bizim gibi arkadaşlar yakınınızda araba konusunda veya araba hakkında böyle bilginiz yoksa ve etrafınızda da ne bileyim arkadaşlardan vesaire falan araba hakkında bilen yoksa arkadaşlar, böyle bir şey var ama ödemeniz gerekiyor. Ee, Almanya'da Dekra, Dekra'ya arabanızı götürebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra onlar ve diyorsunuz zaten, yani ben bu arabayı almak istiyorum, lütfen bir üstünden geçin. Ondan sonra bana söyleyin ki bu araba bu fiyata değer mi? İşte daha neleri falan var, yani bozuk olan bir şeyi falan var mı diye. Hem de satıcı, hem de satıcı bir şey gizlerse Dekra yüzde yüz çıkartın arkadaşlar. O yüzden Musst du nicht hier rein?
Ja, aber hier ist verboten. Ich muss da fahren.
Ah, okay. O yüzden arkadaşlar adamla konuştuk, dedik ki tamam biz bu arabaya talibiz ama ilk önce Dekra'ya götürmek istiyoruz. Zaten orada hayır falan bilmem ne dese o zaman anlarsınız zaten arkadaşlar. Ee, öyle bir şey demedi. Tabii ki dedi. Saat bir, bir buçuk gibi hemen gelin. Kırmızı plaka koyacağım dedi. Böyle araba tabii ki e, ruhsatı falan hiçbir şey yok diye, ruhsat mı deniliyor? Sigortası ve Tabii ruhsat oluyor galiba. Olmadığı için böyle kırmızı plaka yapıyorlar arkadaşlar ki dışarıda gezebilirsin arabayla, arabayı kullanabilirsin gibisine. Saat bir, bir buçukta Dekra'ya gideceğiz. Orada çok e, adam dedi ki bir saat sürüyormuş arabanın her şeyini bakmasını etmesini. Ondan sonra adam bize diyecek ki tamam bu fiyata güzel araba veya şu şu daha eksik veya şu şu arabada var gibisine hata. Ondan sonra sanırım arabayı alacağız. Öyle gözüküyor. Tabii ki Dekra'da bir şey çıkmazsa. Markus aşık oldu arabasının içinde. <laughs> Der verliebte Markus. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada vites falan hiç yok. Vitesi arkadaşlar buradan ayarlıyorsunuz. Yani um, ön taraftan. Araba bize ait olduğu zaman inşallah Dekra'dan iyi çıkar. O zaman e, bakarız her şeye.
Jetzt links oder vorne links? Vorne links.
Evet, arkadan da böyle görünüyor ve bir dakika bunu da göstereyim. Koltuk ayarını da buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Elektrikli yani. Kafayı vesaire falan buradan ayarlıyorsunuz. Evet. Şimdi her şeyini test ediyorlar arkadaşlar. Sonra alttan da bakacaklar vesaire.
Ja. Ja?
Esin?
Nur auf der Seite ist der Rückwärtsgang eingeschaltet.
Evet arkadaşlar, Dekra'dan çıktık. Dekra um, neleri söyledi? Şimdi ön camda arkadaşlar, nerede Markus um, tam bakışın yerinde yani. Bir tane taş düşmüş o cama ve yani nasıl diyeyim ben size? Bir dakika Markus. Ee, onu yaptırması böyle yüz yüz elli euro. Ondan sonra adamın diyoruz ki yani bari yüz euro in veya camı yaptır gibisine. Yok anam, hiçbir şey. Adam dedi ki yani elli euro bile inmem o fiyatta. Bir de aslında on dört bin üç yüz seksen üç euro. O üç euro bile inmek istemiyor adam. Ondan sonra başka bir portalda, çünkü Mobile nokta de'de on dört bin üç yüz seksen üç vardı.
Das war das, wo man so lange gewartet hat.
War das das?
Ja.
Ee, Mobil, Mobil nokta de'de on dört bin üç yüz seksen üç euro yazıyor. Autoscout yirmi dörtte on dört bin üç yüz yazıyor. Bize bize demez mi inanmıyorum gibisine falan. Gir kendin bak. Girdi baktı on dört bin üç yüz. E, iyi o zaman dedi. Madem öyle o zaman on dört bin üç yüz. O zaman seksen üç euro indim daha ne gibisine. Markus'u ve beni biraz kızdırdı doğrusunu isterseniz arkadaşlar. Dekra'ya kaç para ödedik? Dekra'ya yüz on beş euro ödedik arkadaşlar. Her şeyine baktı etti falan bilmem ne. İşte birkaç tane yerde adam da gösterdi şeyi var. Yani vuruk böyle uf, ufacık tabii ki. Ama gene de gözden görülecek bir yer, bir şey. Bir de dedi yani cam, yani tüf yaptırmak istiyorsan o zaman o camı yaptırman gerekiyor. Yoksa tüf vermez sana. Ona da bana diyor, işte bize diyor ki hayır diyor, doğru değil diyor, onu tüfsüz, onu tüften geçirirsiniz vesaire falan, yapmak istiyorsanız kendiniz yapın gibisine. Yani adam bayağı bir sert, onu söyleyeyim ben size. Um, yani yüz euro bile inseydi gerçekten. Bir de onu düşünmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki yüz euro mu yapıyoruz? yüz euro için mi yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir sene garantisi var bu arabanın, tamam mı? Ve gene de arkadaşlar biz yani yol tepmemiz gerekiyor buraya gelmek için bir yarım saat kadar falan. Yani bu adam böyle yüz euro için böyle kafayı yiyorsa o zaman garantisi olduğu zaman böyle bir şey. İşte arabada bir şey olduğu zaman arkadaşlar bununla bildiriyorsun. O zaman diyorsun ki ne bileyim iki yüz üç yüz euro. Ya o sana diyor ki, çünkü uzaktan geldiğimiz için her seferinde arabayı buraya getiremeyiz. Um, Schatz, Diyelim ki telefon açıyorsun, diyorsun ki arabanın bir şeyi var, iki yüz üç yüz euro vesaire. Ondan sonra o sana diyor ki ya tamam yaptır nerede oturuyorsan ya da arabayı getir ben daha ucuzuna yapabilirim gibisine. Bu şimdi yüz euro için falan böyle yapıyorsa o zaman her seferinde diyecek ki arabayı getir, arabayı getir demesi, onu da düşünmeniz gerekiyor. İki arabayla buraya gelmemiz gerekiyor. Arabayı bırakmamız gerekiyor. Ondan sonra belki yarın ve öbürsü gün almamız gerekiyor. Bu demek oluyor ki sadece gene bir tane araba var. Bize problem çıkacak. Ve um, yani bu biraz bizi kızdırdı. Tam olarak ne yapacağız edeceğiz bilmiyorum. Başka bir yerde bir araba bakacağız. Arkadaşlar biz kızdık. Biz kızgınız böyle. O yüzden yemek yemeye geldik Milanio'ya. Um, Frittenwerke bir de um, bizim bir tanıdığımız var. Ona her Noel'de arkadaşlar şey likör, çeşitli böyle likör alıyoruz. Bir sepet hazırlıyoruz vesaire ve ona hediye ediyoruz. Milano'ya geldiğimiz için onu da düşünelim. Onu da yapalım. Göstereceğim ama size ne demek istediğimi. Candy Shop. Aber das sind Cheetos Crunchos, Schatz. Die mochtest du, gell? Selam. Biz eve geldik ve o size söylediğim e, Milano'daki böyle likör falan satan yer arkadaşlar kapatmış. Onun yerine O'Donnell's diye bir yer açmış. E, bambaşka bir şey ama onlar da likör satıyor ama
Soll ich dir helfen?
Kannst du das aufmachen? Ich krieg's mit einer Hand nicht auf und ich will es nicht zerreißen oder so. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Göstereyim size en iyisi. Böyle bir hediye paketi. Bakın şöyle bir hediye paketi. İşte üç tane. Neyle aldık biz? Ee, galiba yaban mersini gibi bir şey. Fındık ve tofi, yani böyle bir tür nougat gibi bir şey. Şöyle bardakların içinde. Ondan sonrasına Şu bardaklardan da içiyorsunuz. Yani öyle bir ne bileyim şey yani. Ee, kaç para verdik biz buna arkadaşlar? kırk altı euro bilmem kaç kuruş. Ve kırk altı euroya o öbür o söylediğim yerden um, belki on tane çeşit ama tabii ki böyle üç yüz mililitre, üç yüz elli mililitre, mililitre değil arkadaşlar. Belki böyle yüz mililitre kadar alabilirdiniz ama daha çeşitli alabilirdiniz. Anladınız mı? Ama neyse. Dediğim gibi bu arkadaşımıza bizim bu um, her türlü ekonomi işlerimizden <laughs> falan uğraşıyor. Bütün sigortalarımızdan uğraşıyor. Bir de sadece bizim değil, hem benim annemin babamın hem de Markus'un annesinin babasının kız kardeşini falan uğraşıyor galiba. Böyle her bir yılbaşında çok sevdiği için böyle şeyi böyle aldık. Alıyoruz yani. Ondan sonrasına Milanio'da arkadaşlar söyleyeyim bana şey var. Böyle Amerikan abur cuburlarını falan satan ve Cheetos. Normalinde ben biliyorsunuz bu My American Market diye bir yer var. Oradan sipariş veriyorum. Orada kalmadı veya çoktan beri yok. Onu gördük, o yüzden aldık. Bir tane de böyle cheddar cheese peynir Pringles. Bir dakika kalkayım daha iyi. Ondan sonrasına bir de cheddar jalapeño'lu Cheetos. Ondan sonra o çay dükkanına gittik. Markus oraya ne zaman gitsek çay dükkanına uğrar ve şu Yasmin Hyunyu <laughs> diye bir tür yasmin, yani yeşil çay, yasmin çay tadında öyle bir şey aldı. Ben de kendime böyle sadece böyle bir tane bir çilekli ve ejderha meyvesi. Çok tatlı kokuyor. Ama böyle bir tane çay istiyordum arkadaşlar. İçinde elma parçalıkları var. Ondan sonra biraz limon parçalıkları var. Hibiskus var. Ananas parçaları var. Tabii ki çilek var. Vesaire vesaire. Birkaç tane he, um, gül yaprakları falan var. Ama içinde böyle siyah çay veya yeşil çay olmayan bir tür meyveli çay istiyordum. Ve galiba çok güzel bir tane buldum arkadaşlar. Oradan biz çok çay satın alıyoruz ve her seferinde o yüzden kadın bize hep böyle hediye veriyor. Ondan sonrasında ha bir de o Amerikan şeyinde Max kendisine bir tane doktor Pepper aldı. Ve daha fazla çay hediye olarak kadın verdi bize. Normalde dediğim gibi bir iki tane veriyor. Biz de böyle dört beş tane alın deneyin gibisini. Bir tane de yedi euro arkadaşlar şeye girdim. Söyleyeyim bana, Primark'a girdim. Ve oradan kendime böyle akşam için güzel bir tane bir şöyle bir bluz aldım arkadaşlar. Bir dakika nasıl koyayım ben size. Hı.
Şöyle uzun kollu bir bluz aldım arkadaşlar. Ee, hoşuma gitti. Siyah böyle beyaz, ee, söyleyeyim bana. Beneklerle diyecektim. İşte o yuvarlaklarla. Ondan sonrasında başka bir şey de almadık arkadaşlar. Arabayı almadık, gördünüz zaten. Hmm, evet, bu kadar. Umarım bu vlog da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kendinize çok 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 iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Çok öptüm hepinizi. Bay bay.